Önceki videolarda gördünüz bavul, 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 bavul. O bavulda ne var? O bavulun içinden ne çıkacak diye düşündünüz durdunuz. Al sana bavul.
Eve getirdim ben onu.
Şimdi
Biz neden bu videoyu yapıyoruz? Sevgililer gününe özel bir video yapalım dedik. Mumlar onun için. Onu söyleyeyim baştan.
bavul da sevgililer günü için.
Bavul.
İçinden bu mu çıkacak? İçinde var neler var?
Aç bakalım. Evet.
İşte sevgililer gününde
Teknolojiyle alakalı ne, neler verebilirsiniz birbirinize?
hediyeler. Evet. Şimdi diyelim ki sevgiliniz teknolojiden anlıyor ve fotoğraf çekmek istiyor.
Evet Barış Efendi.
Ve fotoğrafçı kendisi mesela. O zaman
Samsung Galaxy kamera bu anlamda onun işini çok güzel görecektir.
çok anlamasına gerek var mı işten?
Yok.
Okey.
Üstelik bunun bir özelliği de daha önce de çok kez söyledik ama Android işletim sistemi onun içinde sosyal medyaya paylaşım var, internet browser falan, bir telefon gibi aynı zamanda.
Kral. Bir adet
Samsung Galaxy Note üç ve Gear.
yeni çıktı.
Bunu geçtiğimiz bölümde anlatmıştık. Şimdi detaylarına girmiyoruz. Çizim seviyorsa böyle bir şey olabilir. İşte ona göre paralelinde bir saatte, böyle akıllı bir saat. Sen taktın.
Ben taktım, güzel.
Güzel. Evet.
Sevgiliniz, diyelim ki bir hanımefendisiniz ve erkek arkadaşınız ya da her kimse çok seviyor fotoğraf çekmeyi ve kendisi az buçuk da profesyonel. Ve, ve <laughs> sizde de ciddi para var bu arada.
Az buçuk. Evet. Canon beş D Mark üç. Ee, şu an piyasadaki en efsane fotoğraf makinesi. Gayet profesyonel bir makinedir. Hem video çekme özelliği çok üst düzeyde bir makinedir. Ee, fiyatı da makina gibi fiyatı var.
Kralmış. Mesela fotoğraftan videoya geçiyorum. Mesela bu ne?
Heh, bak bu güzel. Bunun daha videosunu yapmadık ama Sevgililer Günü için gösterelim. Next Next Star'ın e, kamerası.
Aktif bir kamerası.
Böyle aksiyon sahneleri çekmek için o, onu ver bana, onu anlatırım.
Bu buna, bunun mu?
Bunun da hard case'i var. Ee, bu tip kameralar biliyorsunuz, aksiyon kameralar, hani takma aparatları var, bilmem ne var. Üstelik bir de böyle küçük bir e, remote'u var bunun da. Buradan kayda girip çıkabiliyorsun.
Kral.
Bunun bir güzel özelliği de diğer kameralardan farklı standart ve üstünde e, L C D ekranı da var bunun.
Ha, üstünde standart.
Evet evet buraya takıyorsun.
Ha, takıyorsun.
Ondan sonra ve e, bu da ekonomik bir kamera. O yüzden tavsiye ederim.
Bu da bunun değil mi?
Görüntü, evet bu onun hard case'i.
Su altı için.
Su altına ya da işte karda kıyamette kullanacaksan diyelim. Çok başarılı görüntü testlerini yaptık. Şöyle lensi biraz kirlenmiş, temizleyeyim. Ee, bununla ilgili çok enteresan bir videoda çok yakında teknolojiden anlamayan adam da olacak.
Çekeceğiz. İşte Diyelim ki sevgiliniz ayakkabı istiyor.
Ayakkabı kutusu bu.
İşte.
Şimdi, şimdi bak bununla ilgili ben sana bir şey söyleyeyim.
Nokia
İlk görüşte e, <laughs> şimdi benim eşim Şenay bunu bir gördü.
aşk. <laughs>
O ne ya dedi.
Ya.
Yani çok büyük dedi. Fakat ben sana söyleyeyim. E, normalde bana gelen test cihazlarına ben biliyorsun fazla yerleşmem. E, yani belli yerlerini kullanırım.
Hmm.
Bu telefona enteresan bir şekilde yerleştim.
Çöktüm diyorsun.
<laughs> Çöktüm de diyebiliriz.
<laughs> Ceple ceple.
Ya ne, neden biliyor musun?
<laughs>
Ee, tamam çok büyük. Gerçekten bin beş yüz yirmi altı inç ekranı var.
Hakikaten büyük.
Bunun detayları da
Şimdi bir karşılaştırma yapacağız bununla alakalı.
bununla alakalı.
Evet.
Evet, e, Note üç ve e, bin beş yüz yirmi Nokia Lumia gibi. Ama bununla ilgili zaten videoyu da bu hafta yayında göreceksiniz zaten. Salı ya da çarşamba günü yayına vereceğiz bin beş yüz yirmi incelememizi. Enteresan, başarılı bir alet. Bu arada.
Yani diyelim ki büyük telefon seviyor e, ya da artık bunlara phablet diyorlarmış. Phone, tablet arası bir şey. E, yani bir kadına da alınabilir işini görecekse. Çünkü neredeyse bir e, tablet büyüklüğünde. Yani mini bir tablet aslında.
Hayır bak. Bunun şöyle bir özelliği. Çanta taşıyan bir insansan bir kere tablet almayanına bir tek bunu alman yeter.
At çantana dolaş tabii. Peki diyelim ki şak diye ağzına vurman gerekti.
Şak diye.
Bununla bunu yapabiliyorsun. Ama tabii ki bu bir kadına da alınabilir. Ee, ama diyelim ki ben bunları taşıyamam. Çok büyük. Bu ne öyle? Bende zaten tablet var diyorsan
Yeter, ne çıkaracaksan çıkar artık ya.
bir Nokia dokuz yüz yirmi beş Lumia.
Kendi telefonunu koydu valize.
Evet.
Evet, bu da gayet hafif ve e, cebe atmalık şık bir telefon.
Aynen öyle. Çok çok güzel bir alet bu da. Peki telefonları geçtik. Videoya geri dönüyorum.
Dön.
Next Next'leri gösterdin. O zaman al sana bir Sony Action Cam.
Sony Action Cam. Evet, bununla da ilgili videomuz henüz yayında değil ama
Ama ön ön bir ön ön şeyi var. Neydi o?
evet, ön, ön inceleme yaptık biz bununla.
Ön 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 ön.
Evet, bununla işte rüşveti belgelemişti en son.
Evet. Evet evet rüşveti belki.
Senin iş halloldu mu bu arada?
Halloldu baba, sağ ol.
Eyvallah. Bu e, Action Cam çok başarılı, çok küçük ve pratik gene. Birçok aksesuar ile beraber geliyor. Bunun keyifli tarafı da bunu kol saati gibi takıyorsun. Ekranında bunun çektiği görüntüyü wireless'la sana yolluyor. Ne çektiğini görüyorsun. Buradan kayda girip çıkıyorsun.
Kral.
Keyifli bir hediye olabilir. Alttan da fiyatları yazıyor oluyoruz zaten.
İşte diyorsun ki bunları gösteriyorsun, ben bunları nasıl şarj edeceğim diyorsun.
Pil mi dayanır? Pil mi dayanır? Cam mı dayanır?
O zaman bir adet Sony'nin bir şeyi.
Şarj, batarya, ekstra batarya. Böyle bununla U S B ile bağlayıp her türlü...
He. Ama elektrikle çalışıyor tabii ki, değil mi?
Ee, ne demek o ya?
<laughs> Elektrikli çalışıyor hadi.
Ne bileyim, belki içine pil takıyorsundur, ne bileyim lan. Olur olur.
Evet evet tamam.
Tamam, o zaman ufak mı geldi?
Ufak mı geldi?
O zaman al sana bir ekran gibi bir şey.
Şimdi bu benim bir kere. Onu anlatsın.
İyi canım, al.
Neden olduğunu anlatsın. Bu güneş enerjili. Çok çevreci bir alet.
Bravo.
İçinde batarya ekstra var. Adaptörle onu da yükleyebiliyorsun ama ben genelde benim köy evine gittiğimde bahçede bunu böyle koyuyorum böyle.
Şarj oluyor.
Sürekli enerji bana oluyor. Sürekli.
Peki hani e, enerji, yani güneş enerjisini alırken de dağıtabiliyor mu?
Tabii tabii anlık da dağıtıyor.
Aa, güzel.
Aynı zamanda içindeki batarya da depoluyor. Gecede mesela oradan devam ediyor.
Peki.
Artık evet biraz senin alanına geçelim.
Müziğe geçtik. Evet. Çok güzel bir oyuncak. Ben bunda fırsat buldukça oynuyorum. Bu da Timur'un.
<laughs> Fırsat pek bulamamışım bu aralar galiba.
Evet.
Barış pis.
Ee, bir adet Pioneer D J Zamazingo'su. Bunu bilgisayara takıyorsun, U S B ile bağlıyorsun, ses kartı, cartı, curtu, burada bir sürü bağlantı yerleri var.
U S B ile bağlıyorsun. Bu tarafta da var.
On off, burada da bir şeyler var. Kulaklık takıyorsun, mikrofon bağlayabiliyorsun. Mikrofon sesim çok güzel olmadığı için kullanmadım.
Aslında
Yani buradan da vıcı vıcı yapabiliyorsunuz.
sketch.
Şeklinde. Buyurun.
Yani bu P C'de bir yazılımı var bunun aynı zamanda.
Evet.
P C veya Mac'te çalışabiliyor. iPad'de de uygulaması var. O uygulamalarla beraber gerçekten kendinizi D J sanıyorsunuz.
Yani eğer sevgiliniz kadın ya da erkek fark etmez, e, müzikten hoşlanıyorsa bu alet kilo.
Tunç Dindaş yapabiliyor muyum lan? Tunç!
Onu arada şöyle yapman lazım onu. E, okey. Bir adet kulaklık.
Evet.
E, bu mesela benim için şahane bir hediye.
Marley.
Vermek için değil, almak için tabii ki. Çünkü bu bir Marley kulaklık. Bence tek sıkıntısı Timur bunu çok kullandığı için rahatlıkla söyleyebilirim ki seninle birlikte dışarısı da bu sesi alıyor biraz ama çok güzel sesi var arkadaş.
Arkadaş bu hakikaten Marley'in en iyi kulaklığı diyebilirim. Ondan sonra
Bugün de Bob Marley'in doğum günü bu arada.
öyle mi?
Evet.
Çektim. sekiz Şubat.
Evet.
Bob Marley'in toprağı bol olsun.
Toprağı bol olsun Marley baba.
Öyle der. Nurlar içinde yatsın. Işıklar içinde uyusun.
Işıklar içinde yat.
<laughs> Şimdi bu aleti de söyleyelim.
Evet.
Bunun en güzel özelliklerinden bir tanesi. Burada böyle bir tane şey var. Switch, bak ışık yandı.
Hoppa, bas veriyor.
Hayır, bas vermiyor.
Vermiyor.
Bu dışarıdaki ses frekansına eşliyor ve senin dışarıdaki sesleri duymanı engelliyor. Seni izole ediyor ama dışarısı için aynı şeyi söylemek mümkün değil.
Bir sonraki sahne e, bir huzur evinde.
Evet.
Ne?
<laughs> Ben ama bak ne zaman öyle dinliyorum?
Hey!
Sürekli böyle.
Yazı, yazı yazarken.
Yazı yazarken kullandığım çok e, özel bir kulaklık.
Yarım, yarım saat kulakları öldürüyor ve ama yazısını veriyor.
Yaz, yazı çıkıyor o sırada.
Evet. Bu o Timur Akkurt gibi yüksek ses sevenlerin şeyiydi ama ben daha tabii kal-, ben daha insan olduğum için bir Bose kulaklık.
İnsan gibi. Bu da güzel bir alettir. Ee, üstelik bu seyahat için uygun.
Marley'in fiyatı bu arada bayağı sağlam diye biliyorum.
sekiz yüz T L bin arası.
Oh yeah. Bu.
Ee, bu dört yüz elli beş yüz T L civarlarda.
Okey.
Ama mesela bu güzel. Benim E, eskiden kullandığım bir kulaklıktı. Şimdi Şenay kullanıyor bunu. Ondan sonra ama e, bu güzel alettir.
Güzel alet.
Özellikle böyle caz falan dinlerken acayip güzel dinleniyor. Klasik müzik falan Bose iyidir.
En sevdiğim şey işte hayatımın benim anlamda anlamı bu alet değil ama bu konsept.
Şimdi
Bir adet Numark Pikap. Fiyatı bence bir hediye için çok uygun. Ee, güzelliği şurada, pikap ve plak dinlemeye, plak koleksiyonu yapmaya e, yeni başlayacak insanlar için bu alet başarılı bir alet. Açabilir misiniz, açar mısınız lütfen?
yardımcı olayım. Lütfen yardımcı olayım Barış Bey.
İşte bu alet de aynı zamanda bunun e, U S B ile bilgisayara M P üçlerinizi, yani M P üç olarak atabiliyorsunuz plağı.
U S B ile ba- evet bağlanabiliyor. Plak arşivinizi M P üçe çevirebiliyorsun.
Ama e, tabii ki plak severler, yani bir kere plak pikap sesi duyduktan sonra bir daha M P üç dinlemek istemeyeceksiniz. Bu alet için geçerli mi bilmiyorum. Çünkü bu aleti kullanmadım ama hemen bakalım.
Bana sor.
Kullandım mı?
Kullanıyorum.
Evet. <laughs> E, aletin güzel tarafı otuz üç, kırk beş ve yetmiş sekiz devir çalabiliyor.
Taş plak çalıyor bu taş.
otuz üç dediğimiz bildiğimiz otuz üçlük, kırk beşlikler küçük, yetmiş sekiz de taş plak çalabiliyor alet.
Bir örnek göster.
Üstünden kumanda şeysi var.
Bir iki bir şey iki detay söyleyebilirsem e, müsaadenizle.
Üstünde ayrıca hoparlör de var. Lütfen.
Bu pille de besleniyor. Yani böyle gittin sokakta takılacaksın. Ondan sonra bunu götürüyorsun. Arabaya böyle koyuyorsun kaputun üstüne.
Hı hı.
Ondan sonra soğanı vuruyorum böyle mangalı. <laughs>
İşte Timur Akkurt'tan bir, bir gu-, gurme kendisi.
ee, evet. Bir de <laughs> bir de e, bu U S B'nin bir özelliği de öyle sadece M P üç yapmak için değil aslında. Bilgisayar sisteminin ses sistemine de geçiş yapabiliyorsun. Şimdi Numark'ı gördünüz. Bununla ilgili önerileri de bir sonraki videoda işte şu çerçeveye tıkladığınızda size müzik önerileri, e, film önerileri ve oyun önerileriyle birazdan karşınızdayız. Öbür video çerçeve burada. Geç.